Almanya'da ekonomik istikrarsızlık vatandaşları endişelendiriyor ve Alman halkı o endişelerini dile getirmek için bakın nasıl bir protesto gösterisi düzenledi.
Almanya'da hükümetin ekonomi politikalarına karşı tepkiler büyüyor. Başkent Berlin'de bir araya gelen vatandaşlar tatil dönemi öncesi ekonomik endişelerini protestolarla dile getirdi. Başbakanlık binası önünde toplanan bir grup gösterici dev Noel Baba maketiyle dikkat çeken bir protesto gerçekleştirdi. Hükümetin ekonomi politikalarını eleştiren eylemciler maketin üzerinde yer alan büyük bir pankartla mesajlarını sembolik bir şekilde ifade etti. Pankartta büyüme yoksa hediye de yok, sorunsuz bir tatil dönemi ekonomik büyüme gerektirir ifadeleri yazıldı. Maketin çevresinde toplanan göstericiler ekonomik büyümenin yavaşladığını ve bunun tatil dönemine olumsuz yansıyacağını savundu. Hükümeti daha etkili ekonomi politikaları oluşturmaya çağıran grup mevcut koşulların hem tüketicileri hem de işletmeleri zorladığını belirtti. Protesto barışçıl bir atmosferde gerçekleşirken katılımcılar hükümetin ekonomik istikrarı güçlendirecek adımlar atması gerektiğini vurguladı. Eylem güvenlik güçlerinin kontrolünde olaysız şekilde sona erdi.